Selamlar. Bothcast'in karanlık ve sisli sokaklarına, şüphenin kol gezdiği o tekinsiz mahallelerine hoş geldiniz. Ben Uğur. Önceki bölümlerde tanıştık. O ilk elektriği aldık. Hoşlandık, kafamızda gelinlikleri diktik, damatlıkları giydirdik. Her şey harikaydı, değil mi? Pembe panjurlu ev hayalleri, acaba çocuklarımız kime benzer sohbetleri. Ama durun, o evin temelinde, o pembe panjurların arkasında incecik çatlaklar var mı? Bugünkü konumuz ilişkilerin en netametli, en tehlikeli ama bir o kadar da hayati konusu. Güven ve sadakat. Ya da kadın literatüründeki kızlar grubu WhatsApp başlıklarındaki adıyla o telefon neden masada ters duruyor sendromu. Bugünkü temamız çok spesifik. Detaylarla güvenin sarsılması. Bakın burası çok kritik bir ayrım noktası. Erkekler için güven genelde büyük resimle ilgilidir. Aldatılmadığı sürece, yatakta basılmadığı sürece ya da çok bariz bir mesaj yakalamadığı sürece güven tamdır. Onlar için güven, yere düşse de sekip geri gelen bir futbol topu gibidir. Sağlamdır, dayanıklıdır. Ama kadınlar için, ah, kadınlar için güven. İnşa edilmesi yıllar, aylar süren devasa, görkemli bir kule. Ama yıkılması yanlış bir saatte gelen bir tek bildirim sesi kadar kısa süren incecik bir kristal vazodur. Erkekler sanır ki sadakat sadece başka bir kadınla fiziksel olarak birlikte olmamaktır. Büyük hata. Devasa bir yanılgı. Bu tanım kadın dünyasında anaokulu seviyesidir. Kadın dünyasında sadakat, o kadının yanındayken telefonunun ekranının korkusuzca açık olmasıdır. Instagram keşfetimizin temiz olmasıdır. Ahmetlerle halı sahaya gidiyorum denildiğinde o halı sahadan, o terli formayla arkada Ahmet'in göründüğü bir selfie'nin istenmeden gelmesidir. Bugün erkeklerin ya abartıyorsun, ne var bunda canım, sen koruyorsun dediği o küçük detayların, o önemsiz yalanların kadın zihninde nasıl bir ihanet senaryosuna, nasıl bir C S I Miami bölümüne dönüştüğünü konuşacağız. Bir kadının içime bir kurt düştü dediği anın dünyanın en gelişmiş istihbarat servislerinden bile daha tehlikeli ve daha doğru olduğunu anlatacağız. O hissetmiştim cümlesinin altındaki o korkunç, o tüyler ürpertici isabet oranını masaya yatıracağız. Eğer erkek dinleyicimizseniz şu an telefonunuzun şifresini sevgilinizin doğum tarihi yapıp yapmadığınızı, o arşivlediğiniz sohbetleri silip silmediğinizi kontrol edin. Çünkü birazdan duyacaklarınız sizi biraz terletebilir.
Eğer kadın dinleyicimizseniz büyüteçlerinizi, dedektif şapkalarınızı hazırlayın. Kahvenizi alın. Bugün suç mahalline iniyoruz. Dosya adı Bu adam bana yalan mı söylüyor yoksa ben mi delirdim? Başlıyoruz. Eskiden aldatmak neydi? Klasik Türk filmlerini düşünün. Gömlek yakasında kırmızı bir ruj izi. Ceketin cebinden çıkan şüpheli bir restoran fişi. Üzerine sinmiş yabancı bir kadın parfümü kokusu. Ne kadar analog, ne kadar eski moda, ne kadar nostaljik değil mi? Keşke dertlerimiz bu kadar somut olsaydı. Şimdi devir değişti. Artık kadınların düşmanı ruj izi değil. Düşmanımız dijital. Sinsi ve her an cebimizde. Algoritmalar ve like'lar. Kadın dünyasında modern ilişkiler sözlüğüne giren yeni ve tehlikeli bir terim var beyler. Not alın. Micro cheating, yani mikro aldatma. Nedir bu? Fiziksel bir temas yok, buluşma yok, öpüşme yok, yatağa girme yok. Ama enerji kayması var, ilgi kayması var. Zihinsel bir flörtözlük var. bir. O beğeni kime gitti? Sahneyi hayal edin. Erkek ve kadın güzel bir akşam yemeği yemişler. Koltukta yan yana oturuyorlar. Televizyonda bir film açık. Huzurlu bir an. Erkeğin elinde telefon, Instagram'da o sonsuz kaydırma döngüsünde ve parmak hareket ediyor. Tak, tak. Çift tık, kalp. Kime? Senaryo A. Bikini mankeni, estetik harikası, Brezilyalı bir modele. Senaryo B. Ofisten sadece arkadaşı olan, hani şu kanka dedikleri o Merve'ye. Erkek için bu hareket nedir? Sadece bir fotoğraf. Güzel çıkmış, beğendim geçti. Ne var bunda? Bir saniye bile sürmedi. Kadın için bu nedir biliyor musunuz? Cevap veriyorum. Sadakatsizlik. Kadın beyni o an, o saniyelik like işlemini alır ve şöyle işler. Benim yanımda oturuyor, benimle ilgilenmesi gereken zamanda elinde telefona bakıyor. Ve sadece bakmakla kalmıyor, oradaki başka bir kadının görseline, vücuduna, gülüşüne onay veriyor. Beğenisini sunuyor. Enerjisini oraya akıtıyor. Demek ki aklı orada. Demek ki beni yetersiz buluyor. Demek ki gözü dışarıda. Demek ki arayışta. O küçücük, o masum görünen kalp ikonu, kadın için kalbine saplanan paslı bir iğnedir. O beğeni, sana saygı duymuyorum demektir. iki. D M kutusu. Kara delik.
Bir de hikayelere verilen tepkiler var. O meşhur alev atmalar, alkış göndermeler, yüzde yüz emojileri. Erkek savunması genelde standarttır. Fabrika ayarı gibi. Ya nezaketen attım. İş arkadaşım. Ayıp olmasın. Herkes atıyor. Kadın cevabı ise nettir ve ölümcül bir mantık içerir. İş arkadaşının gece on ikide loş ışıkta paylaştığı rakı masasına, o dekolteli selfisine neden alev atıyorsun Berkcan? Ofiste yangın mı çıktı? İtfaiye mi çağırıyorsun? Bakın, kadınlar için sadakat yatak odasında değil, dijital ayak izinle başlar. Erkeğin zararsız, sosyal, arkadaşça sandığı o etkileşimler, kadın için bu adam bana ve ilişkimize saygı duymuyor, beni cepte görüyor, dışarıya mavi boncuk dağıtıyor mesajıdır. Ve bir ilişkide saygının bittiği yerde güven bavulunu toplar, kapıyı bile çarpmadan sessizce gider. Geldik o meşhur, o efsanevi modern çağın kara kutusuna. Nice yuvaların yıkılma sebebi olan cisme, cep telefonu. Bir ilişkide kadının kendini ne kadar güvende hissettiğini anlamak istiyorsanız, erkeğin telefonunu masaya nasıl koyduğuna ve o telefona nasıl davrandığına bakın. Bu en büyük sadakat testidir. Senaryo A. Erkek telefonu masaya koyar. Ekran yukarı bakıyordur. Bildirimler akıyordur. WhatsApp'tan mesaj gelir. Ekranda Ahmet, halı saha ne oldu yazar. Kadının zihnindeki durum rahat, gizlisi saklısı yok. Bildirimlerden korkmuyor. Demek ki temiz, güvendeyim, huzur. Senaryo B. Erkek telefonu masaya koyar ama bir refleksle, saniyelik bir bilek hareketiyle ekranı ters çevirir. Kadının zihnindeki durum kırmızı alarm, Defkon bir, sığınaklara, sirenler çalsın, neden ters koydu, ne saklıyor, kimden mesaj gelmesini bekliyor, o ekran neden bana yasaklı bölge, kesin bir hatlar karıştırıyor. Beyler, siz o telefonu kamera lensi çizilmesin diye ya da ekran ışığı gözümü almasın diye ters koymuş olabilirsiniz. Gerçi bu yalanı kimse yemez ama neyse. Ama kadın için o ters duran telefon bir Pandora'nın kutusudur. İçinde her tür kötülük, her türlü ihanet, her türlü yalan olabilir. O telefon ters durduğu sürece dünyanın en romantik yemeğini de yeseniz, kadın o yemekten tat almaz. Gözü o siyah, o ters duran metal parçasındadır.
Ve o telefonun şifresi. İlişkinin başında şifre bir iki üç dörttür. Kadın bilir, erkek bilir, sorun yoktur. Bir gün kadın, aşkım saati kontrol edecektim diye telefonu eline alır. Şifreyi girer. Hata. Bir daha girer. Hata. Erkek o sıra banyodan çıkar. Hafif gergin. Şifreyi değiştirdim ya. Kadın sorar. Aslında sorgular. Neden? Erkek, ya işte şirket güvenlik güncellemesi istedi, zorunlu kıldı, harf rakam falan karışık oldu. Kadın bunu yutar mı? Asla. Kadın o an şunu bilir. Adını bildiği gibi bilir. Bu telefona yeni bir isim eklendi. Ya da eski bir isim silinmedi. Bu telefonda benim görmemem gereken bir konuşma, bir fotoğraf, bir uygulama var. O an itibariyle o evdeki, o masadaki huzur bitmiştir. Kadın bedenen oradadır. Hmm, anladım der. Ama zihnen o dört haneli veya altı haneli şifreyi kırmak için binlerce kombinasyon denemektedir. Doğum yılım? Yok. Tanışma tarihimiz? Yok. Tuttuğu takımın kuruluş yılı? Annesinin doğum günü? Eski sevgilisinin doğum günü? Allah korusun. Telefonlar kadınlar için sadakatin turnusol kağıdıdır. Kadınların hafızası fillerden daha güçlüdür demiştik. Konu güven, konu sadakat, konu yalan yakalamak olunca bu hafıza bir nükleer silaha dönüşür. Kadınlar yalanı yakalamak için erkeğin telefonunu karıştırmaya, mesajlarını okumaya ihtiyaç duymazlar. Tabii fırsat bulurlarsa yaparlar, o ayrı. Ama asıl silahları bu değildir. Asıl silahları dinlemek ve not almaktır. Erkeğin anlattığı hikayeleri dinlerler, detayları beyinlerindeki yalan dedektörü veri tabanına kaydederler ve sonra o verileri karşılaştırırlar. Çapraz sorgu tekniği. Erkek eve gelir, biraz geç kalmıştır. Ya aşkım sorma, dün akşam Ahmetlerle maç izledik. Uzatmalar falan derken çok yorgunum. Kadın iç ses devreye girer. Ahmet dün akşam Instagram story atmıştı. Karısıyla sinemadaydı. Yalan bir. Yakalandın koçum. Bakalım nereye kadar gideceksin? Kadın hiç bozuntuya vermeden tatlı tatlı sorar. Aa öyle mi? Kimler vardı başka? Erkek, işte ben, Ahmet, Mehmet, bir de ofisten Can. Kadın, maç kaç kaç bitti peki? Çok heyecanlıymış diyorlar. Erkek, iki bir bitti ya, hakem doğradı bizi. Sallar. Kadın, hangi kanalda izlediniz? Bizim evde o kanal çekmiyor da. Erkek, işte o spor kanalında, beIN bilmem ne.
Kadın son vuruşu yapar. Ahmet'in eşi de evde miydi? Selam söyleseydin. Erkek, yok o annesindeymiş galiba. Yoktu evde. İkinci ve ölümcül yalan. Bum! Kadın zaten cevabı en başından beri biliyordu. Sadece erkeğin ne kadar batacağını, yalan söylerken gözünün nereye kaydığını, sesinin nasıl titrediğini, elinin burnuna gidip gitmediğini izlemek için sorar. Bu bir testtir ve erkek kalmıştır. Erkekler yalan söylerken büyük resmi kurgular ama detayları unutur. Hangi kanaldı, ne yedik, kim vardı, saat kaçtı detaylarını önemsemez. Maç izledik işte der geçer. Kadınlar ise o detayları asla unutmaz. Erkek, geçen hafta o kafeye gittiğimizde mavili gömleği giymiştim. Kadın, hayır o gün siyahtı. Mavili gömlek kirli sepetindeydi çünkü üç gün önce yıkamıştım. Kendi hayatıyla, kendi giydiği kıyafetle ilgili detayları erkeğin kendisinden daha iyi bilen bir varlığa yalan söylemeye çalışmak cesaret değil, düpedüz intihardır. Geldik bilimin açıklayamadığı, erkeklerin asla anlayamadığı, mantığın bittiği o doğaüstü güce. Kadın sezgisi. Bir kadın durup dururken, hiçbir somut sebep yokken, her şey yolundayken, ortada ne bir mesaj, ne bir ruj izi varken, bir sabah uyanır ve der ki, bir şeyler ters gidiyor. Erkek şaşırır. Ne oldu? Nereden çıkardın? Kanıtın ne? Ne gördün? Kadın, bilmiyorum, görmedim. Sadece hissediyorum. Bakışın değişti. Kokun değişti. Eve girerken anahtarı çeviriş şeklin değişti. Telefonu eline alış hızın değişti. Bana sarılırken kollarının açısı değişti. Beyler, bu cümleyi duyduğunuzda korkun. Titreyin. Hatta kaçın. Çünkü bir kadın hissediyorum diyorsa o olay yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz gerçekleşmiştir ya da gerçekleşmek üzeredir. Kadın beyni erkeğin mikro mimiklerini, ses tonundaki milimetrik frekans değişimlerini, kelime seçimindeki o küçük kaymaları algılayan dünyanın en hassas sismografı gibidir. Siz daha kendinize bile itiraf edememişken, ya şu iş yerindeki yeni başlayan kız da fena değilmiş, gülüşü çok hoş diye sadece içinizden, beyninizin en kuytu köşesinden geçirdiğiniz an, kadın bunu hisseder. O enerji değişimini havada yakalar. O kız kim diye sorar. Hangi kız dersiniz panikle. İçinden geçirdiğin o an düşündüğün kız der. Şaka yapıyorum ama inanın bu seviyeye çok yakınlar.
Kadının güveni sadece somut delille sarsılmaz. Enerji değişimiyle sarsılır. Eğer erkek eskisi gibi coşkulu günaydın yazmıyorsa, eskisi gibi gözünüzün içine hayranlıkla bakmıyorsa, eskisi gibi o gününü anlatmıyorsa, o güven kulesinden bir tuğla düşer. Ve o tuğla düşünce tüm bina sallanmaya başlar. Kadınlar kelimelere değil, hissettiklerine inanır. Seni seviyorum demeniz yetmez. O sevginin frekansını yaymanız gerekir. O frekans bozulduysa başka bir istasyon mu var diye sormaya başlarlar. Peki, diyelim ki o güven sarsıldı. Bir yalan yakalandı. O Ahmetlerle maç yalanı patladı. Ya da o mikro cheating olayı, o D M'leşmeler ortaya çıktı. Güven tamir edilebilir mi? Eski haline döner mi? Erkekler sanır ki, özür dilerim hayat, bir anlık hataydı. Bir daha yapmayacağım. Yemin ederim. Sana çiçek alayım. Yemeğe gidelim deyince konu kapanır. Dosya arşive kalkar, hayat normale döner. Hayır beyler. Kadın dünyasında affetmek vardır belki. Ama unutmak diye bir kavram biyolojik olarak yoktur. Kadın beyninde bir geri dönüşüm kutusu yoktur. Sil butonu yoktur. Her şey ana klasörde masa üstünde durur. Güven kırık bir vazo gibidir. Parçaları yerden toplarsınız, Japon yapıştırıcısıyla özenle yapıştırırsınız. Vazo uzaktan bakınca yine vazo gibi durur. Su tutar. İçine çiçek konur. Ama yakından baktığınızda o çatlak izleri hep oradadır. Işık vurduğunda parlar. Kadın o yalanı affetse bile, ilişki devam etse bile, her tartışmada, her kavgada beş yıl sonra, on yıl sonra bile o vazo kırığını parmağıyla gösterir. Sen iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında o kıza o alevi atmıştın. Sen o gün bana yalan söylemiştin. Bu bir kin değildir. Erkekler buna kinci der ama hayır. Bu bir travma hafızasıdır. Kadın aynı acıyı tekrar yaşamamak, tekrar aptal yerine konmamak, tekrar kandırılmamak için o anı canlı tutar. O çatlak onun için bir uyarı levhasıdır. Dikkat et, burası daha önce kırıldı, yine kırılabilir. Güvenin tamiri için kelimeler, özürler, hediyeler yetmez. Zaman gerekir, istikrar gerekir. Telefonun şifresini, al hayatım senin parmak izini de ekleyeyim, İstediğin zaman bak diyecek kadar şeffaflık gerekir. Ahmetlerle halı sahadayım dendiğinde, Ahmet'le o an görüntülü arayıp selam yenge, buradayız merak etme dedirtmek gerekir. Evet, bu seviyeye gelir işler. Utanmayın, yapın. Güveni yıkan o küçük detaylarsa, onu onaracak olan yine o küçük, güven verici detaylardır.
Sevgili kadınlar, o içinizdeki dedektifi, o yedi yirmi dört çalışan F B I ajanını susturmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. O telefon masada ters durduğunda midede oluşan o krampı, o acaba sorusunun beyni nasıl kemirdiğini herkes yaşar. Ama bazen, sadece bazen, o telefon gerçekten şarjı bitmesin diye veya sadece el alışkanlığından ters duruyor olabilir. Düşük bir ihtimal ama evet olabilir. Şüphe zehirli bir sarmaşıktır. Eğer elinizde somut bir kanıt yoksa, sadece kuruntu ve senaryo ile hayatını hem kendinize hem de karşınızdakine zehir etmemek gerekir. Ama içgüdülerinize de kulak tıkamayın. O ses genelde doğruyu söyler. Dengeyi bulmak lazım. Ve beyler, bizi dinleyen, şu an terleyen, eyvah yandık diyen beyler. Kadınların sizden istediği şey tapu, senet, banka hesabı, yedi yirmi dört canlı konum atmanız değildir. Kadının istediği tek şey o büyülü kelimedir. Huzur. Bir kadına acaba sorusunu sordurtmadığınız an, şeffaf olduğunuz an, o telefon ortada durduğu an, o kadın dünyanın en mutlu, en sadık, en huzurlu insanı olur. Sizi de kralı yapar. O telefonu masaya, ekrana açık koyun. O like'ları atarken iki kere düşünün. Bunu sevgilim görse ne hisseder diye sorun. Ve asla ama asla yalan söylemeyin. Çünkü inanın bana, kadınlar gerçeği zaten biliyordur. Sadece sizin itiraf etmenizi, dürüstlüğünüzü ve evet hata yaptım deme cesaretinizi bekliyorlardır. Bu bölümlük bu kadar. Görüşleriniz, kendi yakaladığınız o efsane yalanlar ve o F B I operasyonu tadındaki stalk hikayeleriniz varsa lütfen Instagram, YouTube, TikTok, X hesabımdan bana yazın. Sizin hikayeleriniz bu topluluğu ve içeriği daha da zenginleştiriyor. Yalnız olmadığımızı hatırlatıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hikayeniz bol, görüldüğünüz az olsun. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Bothcast. İki taraf, tek konuşma.